Hocam, bir kişi eşine "Seni üç talakla boşadım." derse ne olur?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki: Ebgadul halal ilallahi et-talak. Rabbimizin en buğz ettiği, en sevmediği helal talaktır kardeşlerim. Onun için mümkün mertebe çok mecbur kalmadıktan sonra boşamaktan kaçınmamız gerekiyor. Bir adam eşine ayrı ayrı olarak seni boşadım, boşadım, boşadım demesi suretiyle üç talak verirse veya bir lafızla üç talak verirse, yani seni üç talakta boşadım derse kardeşlerim, dört mezhebin ittifakıyla üç talakta gider. Onun için bir kişi talak lafızlarını söylemekten önce neticesini çok iyi düşünmesi gerekir kardeşlerim. Ve şunu da ifade edelim ki bir kişinin eşine bir talaktan daha fazla, yani iki ve üç talak lafızları, üç talak vermesi, bir lafızla iki veya üç talak vermesi haramdır. Biz buna fıkıh literatüründe bid'i talak diyoruz. Yani haram olan talak diyoruz. Haram olmasına rağmen biraz önce ifade ettiğim gibi, ettiğim gibi üç talakta dört mezhebe göre üç talakta geçerlidir.